Merhabalar. Şimdi sizlere iki tür insandan bahsedelim. Biri masaüstü bilgisayar alan kişi, diğeri ise laptop alan kişi. İkisi de C S G O oynamaktadır. Laptop alan <laughs> çok mutludur. Çünkü yatakta oynamaktadır. Yatakta oynamak laptopun olmazsa olmazlarındandır. Sonuçta laptop almışız abi. Yatakta da oynarız, çatıya da çıkar oynarız deyip artistlik yapar. Ama bunu söylemek için erken olabilir. Laptop alan ve masaüstü alan rekabetçi maçları bir saat sürer. Ve birden laptop alan sol elinde bir sıcaklık sezer. Parmağı ile dokunur, <laughs> ha, eli yanacaktır. Laptop yanıyordur. Sonra düşünür. Ulan biz buna bu kadar para verdik. Sorun çıkmasın. Ben bir yarım saat dinlendireyim. Soğusun sonra oynarım der. Ve arkadaşlarına gençler ben bir yarım saat bilgisayarı soğutayım sonra geleyim devam edelim der. Ve yarım saat geçer, bilgisayarı açar, Discord'a girer, bakar ki arkadaşları oyuna girmiş bile. Onu mu bekleyecekler? Beklemezler tabii. Bu yüzden zaten oynayacağı oyundan da zevk alamaz. Ve içindeki bütün istek biter. Masaüstü alan sabaha kadar durmadan maç atar. Arkadaşları adamsın kardeşim der. Masaüstü alan mutludur. Laptop alanı siz düşünün. Beğendiysen aşağıdan beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve ortadan bana abone olmayı, sağdaki soldaki videolara gitmeyi unutma. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.